Birinci soruda kelime bilgimiz ölçülmektedir. Seçenekler incelendiğinde seçeneklerdeki kelimelerin hepsi isim halinde verilmiştir. Ve bu kelimeler A seçeneğinde development, gelişme, geliştirme, Bursa seçeneğinde exception, istisna, Ceyhan seçeneğinde intention, niyet, Denizli seçeneğinde determination, kararlılık ve Edirne seçeneğinde prediction, tahmin anlamına gelmektedir. Soru kökü incelendiğinde soru kökünde sahtecilik, diğer insanları dolandırma niyetiyle sahte bir dokümanı ya da belgeyi oluşturma, çoğaltma, değiştirme ya da imzalama hareketidir denmektedir. Bu nedenle doğru seçenek Ceyhan seçeneğindeki intention kelimesidir.